Nereden başlasak? Hanginden başlasak? Soğukta canları doyuralım. Hepsi toplanıyorlar yavaş yavaş, maşallah. Maşallah. Şadıman da buraya geliyor. Ey yarabbim. Sen niye buraya geliyorsun acaba? Gelin bakayım, gelin. Kuru yere gelin. Gel, gel kuzum, aşağı in. Aşağı in, gel, gel. Ay, ay Süheylam buraya gelmiş. Gel Süheylam, gel. Gel, kara basmayın, gelin. Kara basmayın, gelin bakayım, gelin. Hepinize yetecek kadar var, tamam mı? Hepinize yetecek kadar var. Tamam mı? Dövüşmeden yalnız, tamam mı? Tamam mı kuzularım? Tamam mı kuzularım benim? Gümüş. Oy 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 gümüşüm benim. Güzel gümüşüm benim. Hadi. Acıkmış gümüş. Hadi. Hadi başlayın. Hadi başlayın, başlayın, başlayın. Bak. <clears throat> Gelin. Başlayın hadi. Hadi bakayım. Hadi bak, gümüş başladı bak. Anam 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 anam. Anam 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 şöyle. Geniş açı bir yer bulalım. Heh. Hadi orada orada. Orada mamamız orada. Hadi. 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 E, tamam koydum buraya. E niye yemiyorsunuz? Buraya koydum. Koydum buraya. Heh. He Şadıman, sen niye buraya geldin? Aşağı in, aşağı. Aşağı in. Kara basmayın, aşağı in. Hadi. Yerde bak. Getiriyorum daha. Hey yarabbim. Bir sürü oldular. <laughs> Şuradan biraz daha tabak yapalım. Günaydın herkese arkadaşlar. Nasılsınız? Cümleten. Haliniz, keyfiniz nasıl? Good morning Melis Hanım. Kübra hoş geldin. <laughs> Üzüyorlar, üzmez olurlar mı? Heh. Hadi bakayım. Gel. Gel kuzum, gel. Bak. Hepinize var. Aşağı in. Kuzum kara, karda yürüme, aşağı in gel. Gel. Gel aşağı inin bakayım, gelin. Gelin. Gelin hadi. Abo, abo. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Uf. Ayağına bastım kuzumun. Hadi. Gel. Gelin şu kuru yerde yiyin. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gelin. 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 Gelin hadi. Hadi aşağı in oğlum, aşağı in. Bak ayağın üşüyor bak. Ayağın üşüyor bak. Tek ayak duruyorsun. Aşağı in. Aşağı in gel. Hadi doyurun karnınızı. He kızım. Oraya koydum kızım. Kaç tane oldunuz? üç, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on üç. on üç tane. Hadi. Aha on dört, on beş. <clears throat> Aa, yapmayın. Birbirinizi dövmeyin bak. Pis, Bebekler ne oldu ki? Annem, bebeklerin nerede? Hadi. Hadi. Hadi yemeye başlayın. Ha. Aferin, aferin. Kuzum niye aşağı inmiyorsun sen? He, he annem. He, he. Abi de annem benim. Güzel abi de annem benim. Dur. Teşekkür ederim. Arkadaşlar <laughs> kalabalık nüfus. Ne? Gel, gel. Gel abi de annem gel. Gel, gelin bakayım. Gelin. Gel kuzum gel, hepinize var. Gel, gel, gel bak, gel, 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 gel. Gel, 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 hepinize var, gel. Gel, hadi, hadi kuzum aşağı in sen de, hadi. Hadi aşağı in sen de. Abi de annem. Oh, bak oraya bıraktım. Ağaçtan da kar düşüyor. Gümüş. Abi de annem gel. Gel abi de annem gel. Gel kuzum gel. Gel abi de annem gel. Gel kokla bakayım, tanışalım senden gel. Hiç tanışamıyoruz bundan bir buçuk senedir. Süheyla. Keşke arabaya çıksan Süheyla. Gel kuzum gel. Ha, kaçan kaçana. Kaçan kaçana. Heh. Nüfus çok. Nüfus kalabalık bu. <laughs> Evet. Patiler üşüyor sürekli. Tek ayak üstünde duruyorlar. Gel bakayım. Gel abi de annem gel. Abi de annem sen şuraya gel. Gel bakayım gel. Her yer kar. Kuru yer yok ki. Ayırayım sizi. Kuzum basma kara. Kara basma gel. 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 Size de vereyim. Gel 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 kuzum. Evet kuzum sana da var. Gel. Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Yetmedi. Hakikaten uyuyorum arkadaşlar. Çoğu zaman öğlen yemeği yokça Rabbim bana tokluk veriyor. Söylüyorum. Şaka değil bunlar. Hadi gel. Gel. Gel annem. Hadi güzelce doyurun karnınızı. Gel gel bak. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi bakayım. Çıkma yukarı annem, çıkma. Yukarıda ne var? Kavga yok. Kavga yok.
Gel. Hadi gel. Gel Süheyla'm al. Al Süheyla'm gel. Gel hadi. Hadi. Dur Süheyla sana bir daha getireyim. Ha tamam sen yukarı çık. Yukarı çık kuzum. Keşke yukarıda yeseniz. Keşke yukarıda yeseniz. Arabanın içinde sıcacık. Değil mi arkadaşlar? Vallahi hepsini alırım buraya dövüşmeseler. Araba yeter onlara. Heh, gel abi de annem gel. Gel abi de annem gel. Benim kör annem gel bakayım gel. Heh. Heh, aferin. Üç, altı, sekiz, on, on bir. Şadıman gelmiş. On iki. Heh. Arabaya çıktı şu Süheyla. Süheyla arabaya çıktı. Aferin Süheyla. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel kızım. Sen özelsin kızım. Sen benim özel kızımsın. Ya Can ve bu özel kızımdı. Ama heh. Tamam tamam Şadıman tamam. Al, al Şadıman al bakayım gel. Gel abi de annem gel bakayım gel. Gel abi de annem gel gel gel. Gümüş sen nereden çıktın? <laughs> Ay ya Rabbim. Gümüş her yerden çıkıyor. Gel. Gel kuzum gel. Gel hadi. Heh. Teşekkür ederim arkadaşlar. Heh, aferin. Gel bakayım gel. Yakışıklı gel. Gel. Gel gel bebeğim. Kaçma bebeğim gel gel. Gel bak gel gel. Et getirdim sana kaçma gel. Gel gel hadi hadi gel. Ayağın mı üşüdü gel. Gel bakayım gel. Kuzum et koydum sana gel. Gel. Hı. Tamam kuzum etten ye ha. Aferin sana. Gel. Gel melek gel. <clears throat> Gel. Hadi. Gel. Gel abi de anne gel sen yemedin gel. Gel abi de annem gel. Gel kuzum. Gel. Al hadi. Bunlar da utangaç erkekler. Oğlum erkekler utangaç olmaz. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel al. Al kuzum. Gel.
Keşke çok yaş mamamız olsa da hep yaş mama versek. Şadıman ayıp oluyor. Gel, gel Şadıman. Gel kuzum sen şuradan ye gel. Gel sen şuradan ye. Kavga yok. Bir sürüler arkadaşlar. dört, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane oldular. Bebekler yok herhalde. Bebekleri kaybettik. Bebeklerin hiçbiri gelmedi. Gel abi de. Gel abidem gel. Gel kuzum gel. Gel abidem gel. Gel kuzum gel. Benim. Senin gözün olurum ben gel. Gel bakayım gel. Gel. Gümüş. <laughs> Gel kuzum. Kavga yok, kavga yok. Şu kavgayı bırakmalısınız. Şşt, şşt. Şadıman, cüssene güvenme. Şadıman, cüssene güvenme. Bak o o sinirli, o gri çok sinirli ha, haberin olsun. Ay sen yeni mi geldin? Gel kuzum, gel. Tamam tamam kuzum, niye aşağı inmiyorsun sen? Gel bakayım. Hadi sana da sana da. Sen nereden geldin? Sen yeni mi geldin? Niye karın üstünde duruyorsunuz? Niye aşağı kuru yere inmiyorsunuz bakayım? Gel gel kuzum gel gel gel. Evet evet senin. Senin maşallah. Şu yeni geldi. Can vardı ya arkadaşlar yeni sahiplendirdiğimiz. Can'ı buradan almıştık. Hı, şu gri. Şu gri yeni geldi o da. Bakayım sayı arttı mı? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. He. He kuzum. Hadi doyurun bak burada bir sürü mama var. Şu yememiş olabilir arkadaşlar. Gel, gel kuzum, gel. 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 Gel bebeğim, gel bakayım, gel. Gel. Gel bebeğim, gel. Sen yemedin herhalde. Gel bakayım, gel. Gel, bak. Heh. Verdim sana. Sana verdim. Aşağı in, ayakların donuyor. Aşağı in, aşağı in kuzum. Ayakların donacak bak.
İşte böyle arkadaşlar. Manzarayı gördünüz. Buralar karkış, gelmeyin buralara. Yiyor mu kızım? Aferin sana. Dur ben geçebilir miyim? Ben geçebilir miyim? Heh. Aşağı in, ayakların üşüyecek. Ayağın üşüyecek. Aşağı in, aşağı in kuzum. Gel aşağı in. Aşağı in. Güzel kuzum benim. Gel. Bunları çöpün altına koymak lazım ki kar yağınca ıslanmasın. He bebeğim. He bebeğim. Sana da verdim bebeğim. Sen de yedin ya. Hı. Ne geziyorsunuz orada? <laughs> Oğlum burada ayağınız üşümüyor mu sizin? Burada ayağınız üşümüyor mu? Siz niye aşağı inmiyor, inmiyor, inmiyorsunuz? <laughs> Kar mı döküldü yukarıdan? Bak. Aşağıda yesene. Heh. Hadi bak. Hadi. Yiyin güzelce. Hı. Sana da vereyim al. Gel aşağı in kuzum, aşağı in. Karam şurada et var bak. Karam şurada et var gel. Gel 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 şurada et var gel. Düşmüş oraya. Bu da bitmiş. Şunların üstüne ekleyelim. Ne oldu? Ne oldu Karam? Karam ne oldu?
<coughs> Dur şunları kenara alalım, tamam mı? Süheyla. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Hadi çöpün altına. Hepsi çöpün altına. Biraz da şu arabanın altına koyalım. Gel kuzum gel. Gelin hadi arabanın altında bak. Hadi. Şu anda iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on iki, on üç, iki de yukarıda var, on beş, bir de burada var, on altı, bir de burada var, on yedi. Gene on yedi olduk. Şadıman. Şadıman bu öbür durak. Süheyla ile ikisi öbür durağın kedileri. Bir aşağı inmediniz ha. Bir aşağı inmedin kuzum. Dur. Ayağın üşüdü bak. Orada ayağın üşüdü. Aşağı inmedin. Ya. Ha kuzum. Heh. Bebeğim. Keşke arabaya gelsen. He bebeğim. He karam. Ha karam gel. Gel. Gelin. Aynısı Şadıman. Bak çöpün altında bir sürü mama var sizin için. Hepsi çöpün altında. Tamam mı? Acıktıkça yiyin. Gel bebeğim gel, kaçma. Kaçma, sana mama vereyim gel. Ben üşüdüm vallahi. Allah yardımcılar olsun.
Bak geliyor. Koşuşa bak, koşuşa. Kurban olurum. Kurban olurum. Sen neredesin babam? Hani boğazı yaralanmıştı da sprey sıkmıştık ya arkadaşlar. Ee, hatırladınız mı? Boğazı yaralıydı. O kedi, bu kedi işte. Niye dökülmüyorsunuz İçinden? Yağımız bitti arkadaşlar. Yağımız bittiği için şu dibindekini harcamaya çalışıyorum. Yoksa diğerlerine de sıkardım. Aşağı in kuzum, gel gel. Gel kuzum aşağı in, gel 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 gri gri babam. Bak Süheyla buraya gelmiş. Gel şu kuru yere aşağıya bak. Gel babam benim babam. Nasıl oldu boynun kuzum? Boğazın iyi mi oldu? Hı? Hı? Gel gel hadi. Gel. Gel. Gel kuzum gel gel. Aşağı in aşağı in gel. Şuradan kuru yer bulayım sana gel. Gel gel bakayım. Gel burada. Kuru bir yer bulalım. Bulamıyoruz. Her yer yaş. Her yer temizlenecek gibi de değil. Gel. Gel kuzum burada bak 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 burada burada. Gel. Gel. Hı. Süheyla. Nereye gittin Süheyla? Aşağı inmiyor, yukarıda bekliyor. Garibanlık işte böyle bir şey. O da yeni. Bazen böyle yedi kediler görüyorum. Gel kuzum gel. Gel bak burada bak gel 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 burada burada gel. Kaçma lütfen gel. Gel Süheyla. Gel kızım gel. Gel. Süheyla gel gel kızım. Sen niye aşağı indin? Sen niye yukarı çıktın pardon. Gel gel kızım Süheyla gel. Gel. Gel Süheyla'm gel.
Alışmışlar duvarın üstünde yemeğe. Duvarın üstünde bekliyorlar ama patiniz düşüyor aşkım. Aşkım patiniz düşüyor. Yere koydum yere. Neyse arkadaşlar. Şu. Hı, dur. Ha Süheyla'm gel. Gel Süheyla'm gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel Süheyla'm gel. Gel. Gel hadi. Hadi yağlı burası gel. Hadi ye. Hadi doyurun karnınızı. Ben de müsaade istiyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Teşekkür ederim. Burada olduğunuz için. Allah razı olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.